Birlikte omuzlamanın gerektiği günlerden geçiyoruz. Bunun gereğinin yapılacağını ümit ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim, e, çağrınızı yaptınız ama pazartesi günü de bugünkü tablo yine ortaya çıkarsa, yani C H P ve M H P seçim hükümetine girmez ise e, H D P'den siz Bakanlar Kurulu'na, kabineye üye alacaksınız. H D P'den bugün bir açıklama geldi. Eğer başbakan bize isim sormadan kendisi isim belirlerse kendilerinin de seçim hükümetine e, üye vermeyeceklerini ifade etti. Siz zaten dün bir açıklama yapmıştınız, hani isimleri kendiniz belirleyeceğiniz durumda. Bu açıklama üzerine hala aynı konumda mısınız? İsim soracak mısınız? Kendiniz mi belirleyeceksiniz?
Şimdi bakınız, yani bir yola çıktığımda bütün detayları düşünerek çıkarım.
Sağ olun.
Kanuni üzerindeki sorumluluk dışında yasal çerçeveyi de etüt ederek çıkarım. Arkadaşlarımızla sekiz Haziran'da hukuk komisyonu oluşturduk. Ve arkadaşlarımızı her bir konu gündeme geldiğinde arkadaşlarımıza bu konuyu incelemeleri talimatını verdim. Çok yetkin, hepsi başta da başkanlığını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da yapmış olan, Adalet Bakanlığımızda yapmış olan Sayın Mehmet Ali Şahin'in yaptığı bir komisyon. Dolayısıyla bütün bu prosedürleri bilen bir komisyon. Onlarla istişare ettikten sonra kararı alırız. Anayasal ve yasal çizginin dışına hiçbir zaman çıkmadık, çıkmayız. En başında söyledim, meşruiyet çizgisinin dışına çıkmadık. Hem meşruiyet hem de yasallık çizgisinin dışına çıkmadık. Anayasanın ilgili maddelerini okuyanlar görürler ki açık bir şekilde şu söyleniyor. Şu şartlar olmazsa, yani hükümet kurulamazsa, güveni olamazsa vesaire, Cumhurbaşkanı bir başbakan atar.